El hemzetu hemze ve kitabetuha yazılışı ve envauha ve türleri. Hemzenin yazılışı. Kelime başında fethalı veya zammeli ise elif üzerine yazılır. Esreli ise elif altına yazılır. Hemen bakıyoruz. Rufi'a okundu ezanül fecri, sabah ezanı okundu. Burada elifin üzerinde. Çünkü fethalı. Tatinnu üzüni, kulağım çınlıyor. Burada hemze elifin üstünde çünkü ötreli. Gif dur. İnde işaretil murur. Trafik işaretlerinin yanında dur. Burada da hemzenin altına yazılmıştır. Çünkü elif esrelidir. Burada kelime başında yazılışlarını görüyoruz. Şuraya da bakalım. Ekele yedi. Hemze kelime başında üstünlüğü. Entaka konuştu. Ernep tavşan. Buralarda kelime başında olduğu için fethalı yazıldığı için elif üzerine yazılmıştır. Burada ötrelidir. Uhize alındı, ünzile indirildi, ünbübün boru. Buralarda hemze kelime başında ve ötreli olduğu için elif üzerine yazılmıştır. Burada da kelime başında ve esreli olduğu için elifin altına yazılmıştır. İsraf, iklim ve ibrah. Şimdi gelelim kelime ortasındaki hemzeye. Hemzenin kelime ortasında yazılışına bakalım. Kendisi veya önceki harf esreli ise y üzerine yazılır. Yani hem kendi harekesine bakıyoruz hem de önceki harekeye bakıyoruz. Kendisi veya önceki harf esreli ise, ikisinden biri yani, ikisinden biri esreli ise o zaman y üzerine yazılıyor. Hemen bakalım misale. Burada mesela haferal ummalü bi'ran, İşçiler bir kuyu kazdı. Burada bi'ran derken hemzenin kendisi cezimli ama öncesi esreli olduğu için y üzerine yazılmıştır. Bir de şuradaki örneklere bakalım. El hemzetu fi vasatil kelime. Burada süile, fietün ve bi'run kelimeleri var. Hemzenin kendisi esreli, bir öncesi ötreli. O zaman kendisi esreli olduğu için y üzerine yazılmış. Burada da hemzenin kendisi üstünlü ama bir öncesi esreli olduğu için yine y üzerine yazılıyor. Bi'rünü az önce görmüştük.
Kendisi veya önceki harf ötreli ise vav üzerine yazılır. Hemen bakalım. Kendisi veya öncesi ötreli ise. Ahmetü Ahmet müeddebün terbiyelidir. Burada hemzenin kendisi üstünlü ama bir öncesi ötreli olduğu için vav üzerine yazılmıştır. Buraya bakalım. Ceru'e eşşabu genç cesur oldu. Hemzenin kendisi ötreli. Ama pardon, burada sondaymış. Evet, buna vav üzerine yazılmasına burada örnek var. Bir de aşağıda örnek var, ona bakalım. Burada mesela müminun kendisi cizimli ama bir öncesi ötreli olduğu için vav üzerine yazılmış. Kendisi üstünlü bir öncesi ötreli olduğu için vav üzerine yazılmış. Kendisi ötreli olduğu için vav üzerine yazılmış. Müminun, sualün ve raufun. Kendisi veya önceki harf esreli olursa y üzerine yazılır. Az önce zaten görmüştük onu. Kendisi veya önceki harf esreli olursa y üzerine yazılır. Kendisi veya önceki harf fethalı ise elif üzerine yazılır. Kendisi veya önceki esreli ise y ötreli ise vav üzerine yazılır. Bunları zaten söylemiştik. Hemen örneklere bakalım. Burada <clears throat> müminini söylemiştik. Evet, şurayı söyledik. El hemzetü fi ahir kelime. Evet, burada şu örneklere bakalım. Burada var mı başka? Şeriptü içtim kesen bir bardak haliben süt içtim. Bu kesen derken hemze ortada, kendisi sakin, bir öncesi fethalı olduğu için ne yapıyoruz? Kendisini elif üzerine yazıyoruz. Burada ortada, burada orta, burada da ortada. Şimdi sondakine gelelim. Burada ortada vasatil kelime meftuha. Evet. Bu mezmune meksura meftuha. Şuna bakalım meftuhaya, yani kendisi üstünlü. Se'ele sordu. Ortada kendisi üstünlü, bir öncesi üstünlü, o zaman fetha üzerine. Te'dibün edeplendirmek, terbiye etmek. Hemzenin kendisi sakin ama bir öncesi üstün olduğu için elif üzerine. Mes'eletün derken hemzenin kendisi fethalı, bir öncesi sakin olduğu için fetha üzerine yazılmıştır. Şimdi gelelim kelime sonuna. Öncesine bakarak yazıyoruz. Kelime sonunda öncesine bakarak hemzeyi yazıyoruz. Öncesi esre ise ye, öncesi zamme ise vav, öncesi fetha ise elif üzerine yazılır. Evet, burada ahir kelime burada. Öncesi kendisinden öncesi, yani hemzenin öncesi fetha, ra'da fetha var. Elif üzerine.
Burada dalda fetha var. Öncesindeki dalda fetha var elif üzerine. Aynı şekilde buradaki dalda da fetha var elif üzerine. Buraya bakalım. Sonda bir önceki ötre olduğu için vav üzerine. Burada cerue, yebru'u derken yine ötre, bir öncesi ötre hemze vav üzerinde ve bu e hemzenin bir öncesi ötre kendisi vav üzerinde. <clears throat> Hemze sonda öncesi esre olduğu için y üzerinde. Buri'e, munşi'ün derken kendisi sonda öncesi esre y üzerinde. Beri'e derken kendisi üstün ama bir öncesi esre olduğu için y üzerinde yazılır. Kelime sondaki hemzenin bir öncesi sükûn ise, kelime sondaki hemzenin bir öncesi sükûn ise, şu ana kadar hep harekelileri gördük. Yani kelime sondaki hemzenin öncesi hep harekeliydi. Eğer sükûn ise satır üzerine boşluğa yazılır. Örnek şeyunda olduğu gibi. Örnek mesela şeyun, burada mesela kendisi sonda, bir öncesi sakin. Onun için satırın üzerine yalnız başına yazılmıştır. Burada da belaun derken bir öncesi elif sakin, hemze satır üzerine yazılmıştır. Eb'ün derken bir öncesi cezimli, kendisi satır üzerine yazılmıştır. Ortada veya sonda, hemze ortada veya sonda fethalı ve bir öncesi elifli olan hemze. Kendisi fethalı, bir öncesi de met harfi elifli. Elifli yani. Şura gibi mesela. Ama bu sonda mesela örnek verelim. Ortada veya sonda bir öncesi elifli. Mesela burada hemze var. Hemzeden önce bir elif var. İşte bu durumda da yine satır üzerine yazıyoruz. İkinci uyarı, kelime ortasına sakin y'den sonra geliyorsa. Evet, kelime ortasında şuradan bir daha bakalım. Vasatil kelime. Buralarda bakıyoruz hiç sakin y'den sonra gelmedi. Burada mesela heyet derken sakin y'den sonra geldiği için ne yapıyoruz? Yine y üzerine yazıyoruz. Kendisi fethalı, bir öncesi sakin y. Bu sefer y üzerine yazıyor çünkü y daha güçlü. Kelime başında ve ortasında met harfi elifle uzatılan hemze. Şimdi hemzeden sonra bir met harfi elif varsa ikisini birleştirip üzerine met koyarak yazıyoruz. A şeklinde. Mesela alaun ve de seametün. Kelime başında olana misal. Bu da kelime ortasında olana misal. Kelime sonunda met harfi elifle uzatılan hemze A şeklinde yazılır. Yani met harfini böyle Y şeklinde yazıyoruz. Normal elif şeklinde değil de Y elif maksur olarak yazıyoruz. Mel A'da olduğu gibi, yani burada hemzeden sonra met harfi elif var. Bunu Y şeklinde yazıyoruz. İşte hemzenin yazılışı bu şekilde.
Burada başka ne var? Fi ahiril kelime diyor. El kelimatül mehmuze evveluha. Başında hemze olan kelimeler la yetegayyuru imla'uha biduhuli el aleyha. Önlerine el takısı gelmekle imlaları, yazılışları değişmez. <clears throat> Ve bi ibaretin eksera vuduhan innel kelimetel mebdu'ete bi hemzetin. Hemze ile başlayan kelime tehza'u li nefsil hükmü. Aynı hükümler geçerlidir onun için. Velev dehalet aleyhi el takısı önüne gelse de kema yulahazu fil cedvelil ati. Burada mesela önünde el takısı olmadan ivezzetün, üzünün ve ernebin burada hemzeler başta ve harekesine göre elifin altına üstüne yazılmış. Şimdi bunun önüne el takısı geldiği zaman el ivezzetü yine hemze aynı şekilde elifin altına esreli olduğu için burada el takısı gelmiş ama hemze elifin üzerine çünkü ötreli. Burada da hemze elifin üstüne çünkü üstünlü. El takısı gelmesi durumu değiştirmiyor. Mesela burada yanlış olan yazılış var. El ivezzetü böyle yazılmaz. Hayır, yanlış. Yani bunu ortada saymıyoruz yani. Başta sayıyoruz yine el takısını. Dan sonra da hemze başta yine başta sayıyoruz. Bu şekilde yazım yanlış burası. Evet, alıştırmalara bakalım. Başında hemze olan kelimeleri buluyoruz burada. Herabel ernebu minel kilabi. Tavşan köpeklerden kaçtı. Erneb var burada. El takısı gelmiş olmasına rağmen başında yine ve fethalı olduğu için elif üzerine yazılmış. El esedu ya'rifu melik yu'rafu melikel gâbeti. Aslan ormanların kralı olarak bilinir. El esedin başında hemze var. Fethalı olduğu için elif üzerine yazılmış. Yuhibbu zi'bu kurt sever. El cevvel dababi bulutlu havayı, bulanık havayı sever. Burada ezzib derken hemze ortada. Bir öncesi hemze esreli olduğu için y üzerine yazılmıştır. Yu'cibna bi savtil müezzini kethiran. Müezzinin sesini çok sevdik, beğendik. Müezzinin sesi çok hoşumuza gitti. Müezzin derken ortada, bir öncesi ötrel olduğu için vav üzerine yazılmıştır. Teessertu etkilendim. Burada ortada bir kendisi ve öncesi fethal olduğu için elif üzerine yazılmıştır. Kesiren bir hitabil üstazi derken başta yazılmış ve ötreli olduğu için elif üzerine yazılmıştır üstazda. Meta yatnin üzuni yeblaguni nebeun serrun. Üzün derken başta ötreli olduğu için elif üzerinde. Burada sonda bir öncesi fethalı olduğu için elif üzerine yazılmıştır. Kulaklarım ne zaman çınlasa diyor bana güzel bir haber ulaşır. Hel hunake men yebra'u minel hata'i. Hatadan uzak olan var mı diyor burada.
Burada hata derken sonda bir öncesi fethalı olduğu için elif üzerine yazılmış. Yebre'u derken sonda bir öncesi yebru'u bera yebru'u. Evet, bu ötreli olduğu için vav üzerine yazılmıştır. Bir öncesi. Eddübbü yahtaru efdalel icassi. Ayı en iyi avı seçer diyor. Efdal derken başta fetha üzerinde, fetha olduğu için elif üzerine yazılmış. Burada da başta esreli olduğu için elifin altına yazılmış. Ortasında hemze olan kelimeleri buluyoruz. Se'eleni ehadü süyyah anil müthafi. Turistlerden biri müzeyi sordu. Ehadü derken başta, ortada kendisi fethalı, bir öncesi de fethalı, onun için elif üzerine yazılmış. Hazihi mes'eletün derken kendisi fethalı, bir öncesi cezimli, elif üzerine yazılmış. Bu önemli bir mesele. Es-sehavetü min ehemmi derken başta. Burada da ihlas, ahlakiye derken yine başta. Haferel ummalu ehada aşara bi'ran fil yevm. İşçiler günde 11 kuyu kazdı. Ehade burada başta. Fethalı olduğu için elif üzerinde. Burada bir öncesi esrel olduğu için y üzerine yazılmıştır. Bir kuyu demektir. Yeteellemü derken ortada. Kendisi fethalı, öncesi fethalı olduğu için elif üzerine. Ra's derken kendisi bir öncesi fethalı olduğu için elif üzerine yazılmıştır. Ortada yani ra's. Yüellifü derken ortada kendisi üstün, öncesi ötre olunca vav üzerine yazılmıştır. Mümin derken kendisi sakin, öncesi ötre, vav üzerine yazılmış ortada. Ehavey derken başta. Seime raculül tekalifel hayati seime derken ortada ve bir öncesi kendisi esreli olduğu için y üzerine yazılmıştır. Mevkifuke haza la yulaimu derken burada ortadadır ve kendisi esreli olduğu için bir öncesi elifli. Burada ortada kendisi esreli olduğu için y üzerine yazılmıştır. Burada da sonu hemzeli olanlara bakıyoruz. Sondaki hemzeyi yazarken bir önceki harfe bakıyoruz. Y bir de ü'de önceki harf üstün olduğu için elif. Ceru ederken önceki harf ötreli olduğu için vav üzerine. Yesta'u derken önceki harf üstün olduğu için elif üzerine. Guri ederken önceki harf esreli olduğu için y üzerine. <clears throat> Yebru'u derken önceki harf ötreli olduğu için vav üzerine. Hadiun derken önceki harf esreli olduğu için y üzerine. Vati ederken önceki harf esreli olduğu için y üzerine. Burada ya'be'u derken önceki harf üstün olduğu için elif üzerine yazılmıştır. Boşlukları <clears throat> doğru yazılan Hemzeli kelimelerle dolduracağız. Misal kara ederken doğru yazılmıştır. Çünkü sonda bir öncesi fethalı elif üzerine. Bu <clears throat> kara e harekesi yok sadece bunun. Kara e bu yanlış yazılmış zaten. Bunun tek harekesi yok yani. Aslında bu yanlış değil yani. Celesel veledu ala. El takısından sonra böyle yazılmaz. Yanlış. Bu doğru. Öbürü de olmaz. Yanlış. Yecibu ala en yetemeyyize alel mübtedi'i. Sonda yecibu alel mübtedi'i. Sonda olduğu için bir öncesi esreli ve y üzerine olacak. Bir de bu esreli olacak. <clears throat> Doğru cevap. Tetekemünül cümletül ismiyetü min. Şimdi mübtede derken şu. Doğru. Çünkü bir öncesi fethalı. Tabii kendisi esreli olacak. Evet. Bi'sel hulugul kizbu. Burada da bir öncesi esreli ortada yazılmış y üzerine. Doğru cevap bi'se bu. Şeribtü ke'sen derken ortada bir öncesi fethalı elif üzerine yazılan doğru. Kata al hattabu şecerete bil fe'si bi fe'sihi. Ortada öncesi fethalı doğru cevap bu. Elif üzerine yazılması doğru. Fulanun yahmilul bittihateyn tahte ibtihi derken burada doğru cevap ortadaki, çünkü başta yazılmış ve esreli olduğu için elifin altına yazılacak. Er-raculu seime. Seime derken şu doğru. Çünkü bir öncesi kendisi esreli olduğu için ve ortada olduğu için y üzerine yazılmış doğru cevaptır. <clears throat> İzâ vakatil hemzetu fî âhiril kelimeti, hemze kelimenin sonunda olursa, mesbukaten bir sükûni, önünde sükun olursa, önünde harekeleri gördük zaten, sükun olursa, yetim ve imlâuha ale satri ey alel ferâgi. Bu durumda boşluğa yazılır. Yani satır üzerine altına çizgi yok yani. Demek ki hemze sonda bir öncesi sakinse vel hemzetül meftuhatül mesbugatu bi el bil elifi vel hemzetül meftuha kendisi fethalı hemze mesbuga bil elif önünce elif olan. Elif derken met harfi elif galiba. <clears throat> Evet. Kendisi fethalı. Ortada öncesinde elif var. Kelime ortasında ve ahir ya da sonunda. Tüktebe eydan ale satri. Bu da satır üzerine yazılır. Örnek. Şimdi kendisi sonda bir öncesi sakin olduğu için satır üzerine. Kendisi sonda bir öncesi <clears throat> Sakin elif olduğu için satır üzerine, kendisi sonda, bir öncesi sakin olduğu için satır üzerine, kendisi ortada, bir öncesi sakin olduğu için satır üzerine yazılmıştır. Ve kendisi de fethalı burada tabii ki fethalı. Şimdi kendisi fethalı, bir öncesi met harfi elif. O zaman satır üzerine yazılıyor. İhteril kelimetel mehmuzete sahihatel imla. Doğru yazılan hemzeyi bulacağız. La şey'e derken doğru cevap nedir? Şey'edir çünkü kendisinin öncesi sakin, satır üzerine yazılır. Doğru cevap bu. El müthafu bil bizzüvari. Meli'un doğru cevap bu olacak. Çünkü kendisinden öncesi sakin. Kendisi satır üzerine yazılacak. Bu ikisi yanlıştır. Ütrük terk et. Es-su'e. Es-su'e derken evet öncesi sakin. Kendisi evet öncesi sakin, kendisi fethalı. Ne oldu? Satır üzerine yazıldı. El fi'lu la yetela emü derken burada evet şu şekilde olacak. Çünkü kendisi fethalı, bir öncesi sakin olunca böyle yazılıyor. Er-raculu beri'ün derken sonda bir öncesi sakin, sonda satır üzerine boşluğa yazılıyor. Maşa Allahu kem huve ceri'ün derken sakin harf ve hemze sonda bu şekilde. Netefa elu netefa. Şimdi burada ortada öncesi sakin olduğu için bu doğru. Bu olmaz. Bu da olmaz. Eddeynu borç eb'ün derken şu doğru cevap. Çünkü bir öncesi sakin, kendisi satır üzerine yazılıyor sonda. El münafiku münafık murain demiş. Murain derken sakin elif sonda hemze böyle satır üzerine yazılıyor. İzâ vakatil hemzetun ba'de yâin sakinetin fî vasatil kelime. Kelime ortasında eğer sakin y'den sonra gelirse hemze, tüktebe alen nebrati y üzerine yazılır. Demek ki kelime ortasında, vasat kelime, kelime ortasında sakin y'den sonra gelirse. Sakin y'den sonra gelirse. Sakin eliften sonra gelirse ne yapıyorduk? Satır üzerine yazıyorduk. Burada ise sakin y'den sonra gelince y üzerine yazıyoruz. Hemzenin kendisi yani. Mesela burada heyet derken sakin y'den sonra gelmiş. Sakin y'den sonra geldiği için y üzerine yazdık. Emma izâ vakaat ve el hemzetül meftuhatu fethalı hemze metlüvveten bil elifi. Elif ile okunursa fi evveli kelime. Kelimenin başında elif ile okunursa ne demek? Devamında bir elif var yani. Feyetümme imlâuha ke a. Böyle metli olarak yazılır. Üzerine bir met harfi olarak yazılır. Yani devamında bir met harfi varsa, met harfi elif varsa ve tüktebe bi nefsi şekli fil vasat. Madame meftuhan ma kableha. Bir öncesi fethalı olduğu sürece ortada da böyle yazılıyor.
Evet, madem birincisi fethalı olduğu müddetçe. Ve emme fil ahir ke a böyle yazılır. Mesela ala u derken hemzeden sonra met harfi var. Böyle metli yazıyoruz. Ortada da aynı şekilde seametün derken hemzeden sonra met harfi var. Birincisi fethalı. Burada ise mel'a derken kendisi fethalı, sonrasında met harfi var. Böyle met harfini y şeklinde yazıyoruz. Qum bi tahdidi el kelimatil mehmuze el hatı kitabeten thumma sahiha kema fil misal. Hatalı yazılışı buluyoruz, doğrusunu yazıyoruz. Mesela burada fethal müslümune abaren derken hemzeden sonra met var. Böyle yazılmaz, böyle yazılır. Metli olarak. Yec'alune esabi'ahum fi azanihim derken bu da böyle azan diye yazılır. Burada el ummu tearrazat lil keabeti derken lil keabeti böyle yazılır ortada. Bir öncesi fethalı. Tenakaşel ulema havle televvüsül bi'eti derken bi'eti böyle yazılıyor. Evet, y üzerine. Birincisi sakin y yani. Kendisi y üzerine yazıyor. Birincisi sakin y, heyet gibi. Galil müdüre eyyühet tullab ene amurukum bil sıdkı. Amuru doğru. Yani doğru yazılış yani bu. Yanlış değil bu. Sarat tullabı mel a derken yanlış olmuş. Sonda ne oluyordu? Mel a. Böyle yazıyoruz. Sonda ise böyle yazıyoruz. Yani şu met harfini bu y şeklinde yazıyoruz. El mer'u derken şimdi burada bir öncesi sakin olunca ne olacak? Satır üzerine yazılacak. El mer'u böyle yazılacak. Çünkü bir öncesi sakin olunca satır üzerine yazılıyor. Ma tearrazna lehu fi hazil eyyam muamera. Muamera şimdi muamera böyle yazılacak. Çünkü burada bir öncesi ötreli olduğu için ne yapıyoruz? Vav üzerine yazıyoruz. Bir öncesi fethalı olsaydı böyle yazacaktık. Nahnu gayru müteşaimin derken burada şimdi ortada var. Esreli kendisi. Birincisi sakin. Ne yapıyoruz? Bunu şöyle yazıyoruz. Müteşaimin böyle yazıyoruz. Müteşaim böyle yazıyoruz. Şimdi hemzenin kısımlarına bakalım. El hemzetu fi evveli kelimeti tenkasim ila kısmeyn. Kelime başındaki hemze ikiye ayrılır. Hemzetül kat'i, katı hemzesi ve hemzetül vaslı, vasıl hemzesi. Hemzetül kat'i, katı hemzesi tüktebu ve tuntaku min mehma yekun mahalluha fil cümleti. Cümlede yeri ne olursa olsun daima okunur ve yazılır. Misle esleme gibi. Eslemedeki hemze katı hemzesidir. Daima okunur ve yazılır ve da eflahada olduğu gibi isterse önüne bir şey gelsin, ister başta olsun, ister önüne bir şey gelsin daima okunur ve yazılır. Hemzetül vaslı, vasıl hemzesi tüktebu ve tuntaku bişarti kevniha fi evveli cümle. Vasıl hemzesi ise cümle başında olduğu zaman ancak yazılır ve okunur. Ve emma inkânet mesbukaten bi kelimetin müteharriketin velev kânet harfen.
Kendisinden önce bir kelime gelirse ya da bir harf gelirse harekeli olarak tabii ki fefi hazil haleti bu durumda tükte velakin la tunteku yazılır ama okunmaz. İ'teda derken burada başta okunuyor bakın. Ama burada mesela ve'teda derken önünde harekeli bir harf var. Yazıldı ama okunmadı. El kelimetül mehmuzu evveluha birinci harfi hemzeli olan kelime inkânet fi'len fiil olsa, mazi fiil ise ya da emir fiil ise ya da mastar ise ama gayrı mimli, mimsiz mastarsa, mimli değil mimsiz, hemzetu hemzetul vasli. Demek ki vasıl hemzesi neyin, nelerin hemzesi hemzeye basılmış? Demek ki fiil mazinin sülasi mücerred hariç, sülasi mücerred hariç, bir de if'al babı hariç fiil mazinin hemzeleri. Ondan sonra emir hemzeleri yine if'al babı hariç burada. İf'al babı hariç emrin hemzeleri. Bir de mastar yine if'al babı hariç mastarın hemzeleri. Fe fil mazi siva mazi sülasi mücerred, sülasi mücerredinki hariç, bir de if'al babınınki hariç. Bunların hemzeye katı'dır. Ve fil emri siva emru, siva emri emrin ala vezni ef'ali, ef'il. İf'al babının ef'il hemzesi de hariç. O hemzeye katıdır. Ve fil mastarı siva mastarı sülasi mücerred. Sülasi mücerredin mastarı hariç. Bir de if'al babının mastarı hariç. Bunlar katı, diğerleri vasıl. Vel kelimetül mehmuzu evveluha ilk harfi hemze olan kelime inkânet fi'len ma muzari'an muzari ise fel hemzetu te'ti ala evvelihi fi sigati nefsil mütekellim vahde. Ve hiye hemzetul kat'i daimen, yani şöyle ektübü gibi mesela ektübü yazıyorum, eşrabı içiyorum. Buralardaki hemzeler hemze-i katıdır diyor muzaride. Vel kelimetül mehmuzu evveluha in kâne ismen fe hemzetuha hemzetul kat'i siva hazil esma. Şu isimler hariç bütün isimlerin başındaki hemzeler hemze-i katıdır. Şunların ki hemze-i vasıl Allah'ın hemzesi, İbnün oğul, ibnetün kız, ismin isim, imruun kişi, imraatün kadın. Bunların hemzesi hariç bütün isimlerin hemzeleri hemzeyi katıdır. Bunların hemzeye vasıldır. Evet. Burada hemzeyi vasıl ve katı buluyoruz. Ekne'a hemzeyi katı. İf'al babı çünkü. Ondan sonra eb var mesela. Bu da hemzeyi katı. Ehaze fiil mazi sülasi mücerred hemzeyi katı. İsm derken hemzeye vasıl. Ezzir derken thümme bteli' derken burada ibtela'a derken ifteale fiilinin fiili mazisi. İfteale babının fiili mazisi hemzeye vasıl. Mesim derken hemzeye vasıl. Er-racül derken burada el-racül evet buraya geçelim. Bu da hemzeye vasıl. Yani el takısının hemzesi hemzeye vasıldır. Estigâ'u derken katı'dır. Ahmet katı'. İstakbelu, istakbelenin hemzesi hemzeye vasıl. El-huccac intekalu derken şu hemzeye vasıl.
Enzil derken if'al babının emri hemze-i kat'ıdır. Vetruk derken sülasi mücerred emri hazırın hemzesi hemze-i vasıldır. Vetruk. Şiaruna huvel imanu billahi. İman derken if'al babının mastarı hemze-i kat'ı. Ve ittiba mastar. İftial babı hemze-i vasıl. Emelün derken hemzeyi kat'ıdır. İttiba yine hemze-i vasıl.